Ramazan-ı Şerif bizler için büyük bir rahmet ayıdır. İbadet ve hayırları pek çoktur. İlahi rahmet ve mağfiretin adeta coşup taştığı mübarek bir zaman dilimidir. Faydalı alışkanlıklar edinmek, faydasız olanlardan kurtulmak ve müthiş bir yıl planlamak için de büyük bir fırsattır. Bu yılki Ramazan-ı Şerif'i geçmiş yıllardakinden farklı kılmak, daha ihlaslı ve daha verimli geçirmeniz için on etkili adımı bu videomuzda sizlerle paylaşacağız. İlk olarak bütün azalarına oruç tuttur. Oruç, içimizdeki nefs canavarını kontrol altına alan ve böylelikle insanın derunundaki merhamet ve şefkat duygularının inkişafını sağlayan ruhi bir disiplindir. Orucun hak katında makbul olması için midenin açlığına ilaveten dil, göz, kulak gibi diğer uzuvlara da oruç tutturulmalıdır. Oruçluyken ağza bir şey girmemesine dikkat edildiği gibi ağızdan çıkan her kelimeye de dikkat edilmelidir. Lisanımız rahmet dili olmalı ki kalplere saplanan bir diken olmasın. Gıybet sebebiyle de manen insan eti yiyerek haramla iftar edilmemelidir. İkincisi, tevbeni artır. Ramazan ayı af ve mağfiret ayıdır. Ramazan-ı Şerif'i layıkıyla ihya edenler sayısız nimetlere nail olurlar. Ona duyarsız kalanlarsa dehşetli bir mahrumiyete düçar olurlar. Zira hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cebrail aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben günde yüz kere istiğfar ederim buyurmuşlardır. Üçüncüsü, beş vakit namazı camide kıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cemaatle namaz kılma hususunda ileri sürülen hiçbir mazereti kabul etmemiş, Müslümanların hallerini ve şartlarını ezana göre ayarlamalarını istemiştir. Nitekim Abdullah bin Ümmi Mektum radıyallahu anh, Resulullah'a gelerek, "Ya Resulallah, gözlerim görmüyor ve evim de camiye uzak. Bir kılavuzum var, o da bana yardımcı olmuyor. Namazı evimde kılmama izin verir misiniz?" diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ezanı duyuyor musun?" diye sordu ve evet cevabını alınca, "Senin için cemaate gelmemen hususunda bir ruhsat bulamıyorum" buyurdu.
Dördüncüsü, teravih namazı kıl. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Allah Teala Ramazan'da orucu farz kıldı, ben de teravih namazını sünnet kıldım. Beşincisi, muhtaçları sevindir. Ramazan'da yoksul, yetim, kimsesiz, çaresiz, hasta ve muhtaçların gözetilmesi, yüreklerin böyle kimselere uzanması ve onlarla bir gönül beraberliği yaşanması, Ramazan-ı Şerif'in faziletini yücelten en mühim müessirlerdendir. Zira bu ibadetler, yani ehline verilen zekat ve sadaka gibi ameli salihler, Cenab-ı Hakk'ın af ve mağfiretini coşturur, feyiz ve bereketlere gark eder, rahmet-i ilahiyenin kapılarını aralar. Altıncısı, iftar ver. Ramazan'da bir oruçluyu iftar ettirmenin ecri büyüktür. İftarı verme hususunda Zeyd İbni Halid el-Cüheni'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Yedincisi, Kur'an hatmi yap. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilhassa Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Cebrail aleyhisselamla bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Vefatından önceki Ramazan ayında ise bu mukabeleyi iki kere yapmışlardı. Sekizincisi, teheccüd kıl. Allah Teala teheccüd namazını Peygamber Efendimiz'e hususi olarak farz kılmıştır. Bizler de Ramazan-ı Şerif içerisinde sahura kalktığımızda en az iki rekat teheccüd namazı kılmaya gayret etmeliyiz. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir fazlalık olmak üzere Kur'an'la teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin seni makamı Mahmud'a eriştirir. Dokuzuncusu, son on geceyi ihya et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikafa çekilirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününde itikafa girmiştir. Ayşe validemiz şöyle dedi. Ramazan ayının son on günü gelince Resulullah geceleri ibadetle ihya eder, ailesini uyandırır, kulluğa soyunup paçaları sıvardı.
Ve onuncusu fitre ver. Ramazan bayramına yetişen ve temel ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için yerine getirmekle yükümlü bulundukları mali ibadete fitre denir. Ramazan ayı içinde fitreleri vermek gerekir. Bu bir yardımlaşma olup orucun kabulüne, ölüm sırasındaki sıkıntılardan ve kabir azabından kurtuluşa bir vesiledir. Yoksulların ihtiyaçlarını gidermeye ve onların da bayram sevincine katılmalarına bir yardımdır. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla ihya edebilen kullardan eylesin bizleri. Selametle.